Gerçekten. Yani bu köyde kuaför yok mu? Hay Allah, hay Allah. E peki tependeki dolmayı kime yaptırıyorsun şekerim?
Dolma ne be?
Kafandaki şey, bak. Vakti zamanında anneannem de yaptırırdı. Buna da dolma geldi. Bak, wink wink. Ay ne nostaljik bir şey bu. Hadi kızalım gidelim. Ah terbiyesiz, densiz, densiz. Tamam.
İyi sıyır ha. Tezeğin tek zerresi boşa gitmesin rica ediyorum. Çünkü bu tezek bildiğin safi enerjiye dönüşüyor.
Yeter ama ya. Üniversite mezunu adama reva gördüğün işe bak.
Ya süt çiftliği ahırında ne yapacaktın ya? İnekten sadece süt mü çıkıyor Mustafa Ali?
Ben muhasebeciyim. Ben niye tutuyorum çuvalı peki?
Hesapta kaçak olmasın diye tutuyorsun damat. Etrafa sıçramasın diye. Parayla satıyorum ben onu. Bir de Allah'a sen şu üstündekini çıkart ya. Bu yaşta nereden geldi bu löpte şambır merakı anlamıyorum ki.
Çıkarmam Seyfettin abi. Bu repte şambır bu ailede alınan bana yegane şey. Hem kim olduğumu unutturmuyor hem bu ailedeki yerimi hatırlatıyor.
Niye imalı kinayeli konuşuyorsun sen? Sanki seni ayrı gayrı tutuyoruz damat. Aa, bak Mustafa Ali de tezek temizliyor, sen de.
Yeter ama ya, yeter be yeter.
İşçisin sen. Patrona isyan etme. Al küreği çalış. Vallahi kovarım ha.
Beni kovmakla tehdit edemezsin.
Niye? Sendikan mı var senin?
Sendika gibi babam var evelallah. Duyarsa çok kızar gönlümüzün efendisi.
Çok konuşma sen. Şu löpte şambırı da çıkart. İyice sinirime dokunuyorsun.
Sana ne ya? İstediği kıyafetle çalışır. İyice saçmalamaya başladın oğlum artık ya.
Oğlum. İş yerinde de mi oğlum? Senin ağzını burnunu yırtacağım şimdi.
Gel, gel buraya, yeter be.
Senin paranı.
Gel, gel, gel.
Ekmek Patron kimliğini
Hayır, karışma ya, yeter ya.
Benim sayemde şu
Üniversite mezunu adamım ben ya. Yeter ya.
İnekler rahatsız oluyor ya. Ya yapmayın artık.
Ben veriyorum parasını. Evine ekmeği benim sayemde götürüyor. Utanmaz terbiyesiz. İş buldum ben sana. Sana iş buldum ben.
Ah bak eczane. Heh, şimdi önce ilaçlarımızı alalım. Ondan sonra da Veli Demir'i bulalım, tamam mı? Çocuğa bir teşekkür etmem lazım. Ayıp oldu.
Tamam tamam bak zaten şurada bir tane cami var ya, onun arkasında kalıyor.
Duru, Nurcan Hanım.
Ah.
Ne güzel bir sürpriz. Geçmiş olsun Nurcan Hanım.
Çok teşekkür ederim. Biz de senden bahsediyorduk. Ben sana gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Beni bulmuşsun. Sağ olasın.
Hiç önemli değil. Asıl ben size teşekkür ederim. Geri dönmemi sağladınız.
Eyvah, muhtar geliyor.
Aa Nurcan Hanım. Büyük geçmiş olsun. Ne güzel sizi aramızda görmek.
Merhaba Muhtar Bey, merhaba. Biz de eczane arıyorduk. Ee, Arkadaşla rastlaştık. O da turist çıktı. Değil mi canım?
Ee, evet, tabii.
Hı. Neyse, neyse. Ee, biz şimdi işimize bakalım. Teşekkürler Veli Demir. Görüşmek üzere, bye.
Veli Demir mi? Ne Veli Demir ya? Vladimir o. Turist.
Ay, ay ben de şey, ay Vladimirliği mi kalmış ayol bunun? Bayağı Türkçe konuşuyor. Ne bileyim ben de böyle hani Veli Demir gibi anladım. E bundan sonra Veli Demir olsun.
Bence de, bence de. Çok iyi düşündünüz. Ben de öyle söyleyeyim bundan sonra. Veli Demir.
Evet. Tamam o zaman. Ee, teşekkürler. Ee, görüşmek üzere. Süreçte görüşürüz. Bye.
Bye, bye. Görüşürüz.
Anne, ne yapıyorsun ya, anlaşılacaktı.
Ay, ne bileyim birden böyle çıkıverdi. Boş bulundum.
Neyse neyse, toparladın, iyi toparladın.
İyi oldu mu?
Hmm.
Aman iyi bari. Hadi.